Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle Norveç Altibox turnuvasının önemli bir oyununu inceleyeceğiz. beşinci tura geldik. İlk dört turdan hemen hemen bütün partileri inceledik ve şimdi beşinci turdayız. Burada da yine önemli bir oyunu inceleyeceğiz. beşinci turda çok kan döküldü. Berabere biten oyun yoktu. Herkes birbirini yendi. Ve bu tura gelindiğinde Krzysztof Duda, Polonya'nın bir numarası beyaz taşlarla oynayan oyuncu, henüz galibiyet alamamış. üç tane yenilgi tatmıştı. Siyahla oynayan Carlsen ise bunu kullanıp siyahlarla kazanmak istiyordu. Bu yüzden çok dengesiz bir oyun arayışındaydı. Hemen başlayalım. E dört oynanıyor. C altı, Caro-Kann savunması. Siyahla kazanmak için uygun bir silah. Ben de çok seviyorum. D dört, D beş ve aslında e, Caro-Kann'ın mezarını kazdığını neredeyse söylediğim E beş hamlesi bu turnuvada hiç görülmedi. Caro-Kann savunması çok sık oynansa da. Burada da at C üç oynuyor Krzysztof Duda. Demek ki E beş hamlesiyle siyah sorun çıkarma fikri artık e, çok cazip gelmiyor ustalara ya da bilmiyoruz, başka bir sebebi varsa göreceğiz. At C üç, D alır E dört ana varyanttayız. At alır E dört. Eskiden neredeyse istisnasız olarak fil F beş ve at D yedi hamlelerini görürdük. Ama günümüzde gitgide at F altı hamlesini daha çok görmeye başladık. Beyaz at F altı aldıktan sonra siyah E F vurmak istiyor. Ve dünya şampiyonu da böyle yapıyor. Ancak at F altı oynandığı zaman e, eskilerde oynayan oyuncular genelde G F vurup, Bronstein gibi, Larsen gibi büyük ustalar e, G F vurup dengesiz bir piyon formasyonu elde ederek merkeze piyon getirmeye çalışırlardı. Dünya şampiyonunun seçtiği E F devam yoluysa siyah hızlı bir gelişim sunma amacında. Hem fillerin çaprazları açık hem de vezirin dikeyi güzel duruyor. Ancak beyazın vezir kanadında ve merkezde dörde üç gibi bir çoğunluğu var. Siyahın piyon formasyonu kendisine geçer piyon yaratma konusunda oldukça büyük zorluklar çıkaracak şah kanadında. Dolayısıyla beyazın stratejik olarak avantajlı olduğunu, siyahın dinamik bir denge peşinde koştuğunu söyleyebiliriz. C üç, beyaz fil D üç oynamak istiyor. Fil D üç oynanırsa D dört piyonu boşta. Ee, şah çekerek almak mümkün değil. Ancak tabii ki beyaz bu piyonu feda ederek gelişim üstünlüğü kovalayabilir. At F üç gibi hamlelerle, fakat günümüzde çoğu büyük usta C üç oynayarak sonra fil D üç oynuyor. Fil D altı, fil D üç ve rok. Bu pozisyonda beyazın iki tane planı var. Bir tanesi kısa rok atmak, diğeri uzun rok atmak. Benim de tecrübem oldu. Caro-Kann savunmasını seviyorum demiştim. Bu partide Krzysztof Duda vezir C iki oynuyor ama at E iki bana çok yakın zamanda oynandı. Pandemiden önceki en son oynadığım turnuvalardan bir tanesinde siyah taşlarla at E ikiye karşı oynama fırsatı bulmuştum. Ve o oyunu şöyle devam etmişti yaklaşık olarak. Kale E sekiz rok ve e, at A altı oynamıştım burada. Görece az rastlanan bir hamle atı D beş karesine gitmek için. Ve rakibim at G üç oynamıştı. Ve sevgili Deniz Özen'le olan partimiz bu. Bu partiyi aslında e, siyahlarla Caro-Kann oynamak isteyen oyuncular inceleyebilirler. Çünkü oldukça iyi bir pozisyon elde etmeyi başarmıştım. Ancak kendi hatalarım sonunda kazanamamayı e, başardım. Vezir C iki hamlesi en prensipli hamle. Beyazın eğer sorun yaratmak istiyorsa uzun rok atması e, iyi olur.
Bu arada sevgili Deniz Özen'e selamlar gönderiyorum. Kendisi şu anda Türkiye Şampiyonası'nda oynuyor. Ona başarılar diliyorum. Ee, Vezir C iki hamlesi en prensipli hamle, H yedi karesine saldırıyor ve beyaz biliyor ki rakibinin e, az önce gösterdiğim kısa roklu varyantında aktivitesi kendine kolay kolay merkezden ilerleme şansı vermeyecek. O yüzden uzun rok atarak oynamaya çalışıyor. Vezir C iki, kale E sekiz bir ara şah, at E iki ve aslında bu varyant çok uzun süre tarihe karışmış gibi görülüyordu. G altı ve H altı hamleleri oynanıyordu ve ikisi de beyazın skorunun çok iyi olduğu hamleler. Örneğin G altı oynanırsa Dragon vari bir şekilde H dört H beş oynayarak H dikeyini açıp atak yapmaya çalışılabilir. H altı oynanırsa sakin bir şekilde bu sefer F beş karesi çok zayıf oluyor ve e, beyaz birdenbire kısa rok atıp atını F beş karesine gitmeye çalışabilir. Burada çünkü bu formasyonda G altı sürmek oldukça zor olacak H altıdaki piyon boşta olduğu için. Ancak dünya şampiyonunun kazanmak için siyahlarla bunu tercih etmesinin sebebi günümüzde çok sık görülen H beş hamlesi. Gördüğünüz gibi yan tarafta iki bin on dokuz tarihli oyunlar var. Demek ki çok güncel ve ustaların tercih ettiği en üst düzeyde bir açılış. File üç, beyaz fikrine devam ediyor. Uzun rok atmak istiyor. At D yedi ve uzun rok, silahlar çekildi. Taraflar karşılıklı ters kanada rok yapıl, yapmış durumdalar ve artık materyalin önemi yok. Kim hızlı olursa o kazanacak. E, taşlar feda edilebilir. Şaha ulaşmaya çalışılacak ve B beş ile dünya şampiyonu saldırısına başlıyor. Oldukça taktik pozisyondayız. O yüzden bilgisayar analizinin çok önemli olduğu ve büyük ihtimalle dünya şampiyonu oynama hızına bakılırsa dünya şampiyonunun bilgisayarının çalıştığını, ekibinin bilgisayarının çalıştığını anlayabiliyoruz. Biz de o zaman bilgisayarı çalıştıralım. Bu pozisyon belirsiz olmasına rağmen tarihte çok fazla görülmemiş. Gördüğünüz gibi en fazla bu konumda ustalar at F sekiz hamlesini oynayarak şah kanadını biraz güçlendirmeyi tercih etmişler ve filin çaprazını açmaya çalışmışlar. Dünya şampiyonunun bu atla ilgili başka bir fikri var belli ki. B beş oynuyor ve hemen piyon fırtınasını başlatıyor. Ee, gelecekte A beş, A dört, B dört ve B üç oynamaya çalışıp oradan bir parçalama harekatına girişilebilir. Ve D beş oynuyor. Yan tarafta makinenin gösterdiği gibi at G üç hamlesiyle piyon kazanmaya çalışmak siyahın çok da umursayacağı bir şey olmayabilir. Çünkü kendisi filini G dörde aktarma fikriyle at B altı oynayabilir. At H beşi taktik olarak kesebilir. Değilse H beşteki piyonu bırakabilir bu arada. Örneğin şah B bir H beştekini ister gibi yaparsa, örneğin A beş diyelim ki kale D E bir, şimdi almak istesin. Görmezden gelebilir bunu ve sürmeye çalışabilir A dört gibi bir hamleyle. Çünkü dediğim gibi kimse piyonu saymıyor burada. Makinede gördüğünüz gibi at H beş alıyor ama hiç de umursamıyor. File altı, B dört, B üç yapmaya çalışıyor. O yüzden hızlı olan kazanır diye boşuna söylemiyoruz. Çok dinamik pozisyon var ve taş sayan yok burada. O yüzden B beşe D beş hamlesi prensipli ve doğru yanıt gibi görünüyor. Çünkü makine de bu hamleyi beğeniyor. Hemen beyaz kanat saldırısına merkezden cevap vermeye çalışıyor ve piyon formasyonunu dağıtmayı hedefliyor. Dünya şampiyonundan bir diğer hazırlıklı hamle C beş oynuyor. Çünkü çok düşünerek de yaptığı bir hamle değil gördüğünüz gibi. Ancak şunu söyleyebiliriz. C D beş bedava bir piyon değil. Fil B beş alınarak oynanabileceği gibi fil H yedi yapılıp kale D beş de alınabilir. Örneğin fil H yedi, şah H sekiz, kale D beş ve e, beyazın gerçekten çok iyi bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Hem merkezden saldırıyor hem e, siyahın şahı daha zayıf tabii ki.
D beş, C beş ancak az önce konuştuğumuz hikaye devam ediyor. B beşteki piyon boşta ama kimsenin piyonları saydığı yok. Çünkü burada B dikeyi açıldı fil B beşten sonra. Ve kale B sekiz ile hemen kullanmaya çalışıyor bunu dünya şampiyonu. C dört hemen e, buraya fili mıhlamaya çalışıyor. Zira C piyonun önünün açılması demek aynı zamanda şaha giden yolların açılması ve belki de filin sıkışması demek olabilir. O yüzden C dört ile hemen hem at için C üç karesini boşaltıyor hem de filini koruyor. A altı, fil A dört ve kale yedi. Makineye göre kale E beş gibi hamleler düşünülebilir. E, ekstra fil F beş hamlesini destekleyen bir fikir. Ve aynı zamanda tabii ki açmazdan çıkmak için. Dünya şampiyonu ise bu kaleyle ilgili başka bir fikri tasarlıyor. Kale E B yedi gitmek istiyor. Atını da F sekize gitmemesinin sebebini anlıyoruz. Bu at B altıya veya E beş karesine de zıplayabilir. O yüzden o atını sabırlı bir şekilde bekletti orada. At G üç ve az önce konuştuğumuz fikri artık gerçekleştirmeye çalışıyor. Bu at çok tehlikeli yerlere zıplayabilir. H beş, F beş ve E dört karelerine. At E beş plana devam ediyor. Siyah ağır taşlarını gruplaştırmak için kale E B yedi ve daha sonra atıyla gelecekte G dört veya C dört karelerini zıplamak istiyor. At E dört. Kimsenin piyonu önemsediği yok. Çünkü hala burada fil G dört gibi hamlelerle çatal atılarak belirsizlik en azından korunabilir. Beyaz kaliteyi feda etmek zorunda at kaybetmemek için. Fakat Krzysztof da bu pozisyonda at E dört oynuyor. Atın bir diğer rotası. Kale E B yedi, B üç ve dünya şampiyonunun kale B dört hamlesi geliyor. Burada makinenin analizinde belki kulak kabartılabilir şu pozisyonda. E, gördüğünüz gibi bir nokta üç gibi çok yüksek bir değerlendirme veriyor burada. Ve fil D iki gibi çok masum bir hamle gibi. Ancak e, hamleleri ilerlettiğiniz zaman ancak hamlenin gücünü anlayabiliyorsunuz. Kale at E dört oynandıktan sonra kale E B yedi ve kale B dört oynanması makine tarafından öngörüldüğü için o diyor ki bu şekilde kalite feda etmesine izin verme. Ve bu pozisyonu at E dört yerine fil D iki oyna. Dolayısıyla kale E B yedi gelirse az önce yaptığın gibi B üçte piyonunu korur, kale B dörde engel olursun diyor. Gerçekten tabii ki makine hamlesi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Fili bu şekilde feda etmek istiyor. Daha doğrusu kaliteyi bu şekilde almak istiyor ve hatları kapalı tutmaya çalışıyor. Ancak Krzysztof da makine değil, at E dört oynuyor ve daha normal devam etmeye çalışıyor. Rakibin e, filini ve aynı zamanda piyonunu hedef almaya çalışan bir hareket bu. Kale E B yedi, B üç ve kale B dört. Dünya şampiyonu A dördü vurmak istiyor ve e, bu yüzden fil D iki hamlesi anlaşılabilir. Burada başka şeyleri denemeye çalışmak çok iyi olmazdı. Yani C beşi almaya çalışmak gibi hamleler çok iyi olmazdı. Zira siyah atağına devam edebilir bu şekilde. Vezir B altı makinenin gösterdiği gibi daha sonra kale A dört ve e, siyaha üstünlük veriyor. Çok net değil anlaması ama en azından onu görebiliyoruz. Çünkü e, atı geldiği yere geri dönmek çok iyi olmayacak at C dörtten ötürü. Ve A dörtteki fil boşta. E, şu anda A dörtteki filin boşta olmasının sebebi bu arada B C alınırsa kale A dört, vezir A dört, vezir B iki mat olması ve hızlı olan kazandı gördüğünüz gibi. Çok tehlikeli. Bu tip karışıklıklara girmek, özellikle şahınızın önündeki karışıklıklara girmek daha büyük hesap istiyor. O yüzden Christoph da burada fil D iki öne ve kaleyle ne yaptığını bana göster diyor. Kale alır A dört, B alır A dört ve siyah kale de feda etti. Fakat kimsenin materyali saymadığını söylemiştik. Başta piyon feda etti. Şimdi kale de feda etti ve atak yapmaya çalışıyor. Fil F beş aslında doğru bir karar. Ve birazdan göreceğimiz gibi eğer düzgün devam edilirse makinenin gösterdiği gibi pozisyon belirsizliğini koruyor. Eşit, belirsiz diyebiliriz. Kale D bir ata destek olarak. Ve bu noktada dünya şampiyonunun ilk ve son hatasını görüyoruz. H dört hamlesi. Aslında son hatası demeyelim. Bir de birazdan makinenin nezdinde daha farklı hatalar da göreceğiz ama bu oyunu kaybettiren hata diyebiliriz H dört hamlesine. Buradaki fikri görmek oldukça zor. Yani antrenman sorusu gibi kendinize bunu videoyu durdurarak sorabilirsiniz. Bu, bu oyunda birkaç tane antrenman pozisyonu var aslında. E, pek çok sporcu için çalışmak amacıyla kullanılabilecek. Belki kitaplarda göreceğimiz türde bir pozisyon bu. Burada makinenin verdiği e, güçlü hamle at G dört. Aslında çok basit bir tehdidi var gibi görünüyor. E dördü almak istiyor ve neyle alırsanız alın F ikiden çatal atmak istiyor. Ancak daha önemli bir fikri var. Şu anda E beş karesini aslında fil için boşalttı ve kaleyi B ikiye dalmak istiyor. Bu fikir de çok önemli. O yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Örneğin bu pozisyonda kale H F bir devam edilirse piyon H ikiyi, yani at H iki almak o kadar iyi olmayacak. Çünkü zaten dediğim gibi kimse materyali saymıyor ve oradaki piyonları almak istemeyiz. O yüzden fil E beş ve şimdi kale B iki yapmak istiyoruz. Ve e, çok dikkatli olması gereken bir pozisyon var. Fil C üç mümkün değil. Zira bütün taşlar oraya bakıyor. E, ve yanlış hatırlamıyorsam burada evet bu, bu tip bir hamle var. Fil D dört gibi mümkün değil derken evet kastedeceğimiz şey bu olmalı. At E beş dönmek istiyor ve E, siyah karelerden oyun elde etmeye çalışıyor. Ve açmaz var. Bu pozisyonda yani beyaza önerilen hamle de anlaması kolay bir hamle değil. Çünkü F üç süremiyor at E üçten ötürü. Fili alırsa az önce konuştuğumuz hikaye olacak. Siyah kareler açılıyor ve e, çok ciddi bir baskı var. D üç gibi bir fikir var örneğin. Evet, beyaza savunma önermek zor. F üç oynayamıyor. H üç oynarsa at E beş var. Yani makine kazanç gösteriyor ama anlamak da o kadar kolay değil. D üç istiyor şu anda. Eee... Nasıl savunacak pozisyonu? Makine savunma yok diyor. Çünkü kale B dört istiyorum aynı zamanda diyor. Kale C dört almak için. Ve şaha önce gelindi. Yani makinenin dört verdiği kadar kazanç görünmüyor ilk başta ama kale B dördü görünce, D üçü görünce insan gerçekten etkileniyor. Ve bu yüzden e, Tabii görmesi bunlar zor şeyler. Ben de makine yardımıyla size söylüyorum. Tabii ki pek çok yerde bu analizleri görebilirsiniz ve pek çoğu insanların görebileceği şeyler olmadığı için pek çok kişi makineden yardım almak zorunda bunları aktarabilmek için. Ben de zaten bu videoları başlarken bu oyunları analiz edip size anlatacağım fikriyle değil, ben de sizle beraber analiz edip öğreneceğim fikriyle e, hareket etmiştim. Buradaki evet fil C üç mümkün değil söylemem yanlış. Fil D dört fikri çok güçlü. E beş karesini boşaltıyor ve o filden vazgeçmez iseniz C dörtteki piyonu alıp atak yapmak istiyor, devam etmek istiyor. Vezirini de dahil etmek istiyor ata. Ve e, fillerin, fil çiftinin gücünü görüyorsunuz. Çok ilginç pozisyon. Antrenman materyali sunabilir. Burada durup düşünebilirsiniz mesela beyazın çeşitli cevaplarına siyahın nasıl devam edeceğini, atağını nasıl sürdüreceğini. Hakikaten kolay değil D dört karesinde gelen bir piyonu görmek. E, bu pozisyonda H dört oynayarak sanki pas geçiyor dünya şampiyonu. E, ve bundan sonra da beyazın oyunu başlıyor. H üç yine güzel bir hamle. Az önce gördüğümüz fikirleri sonuna kadar kesiyor artık. At G dört mümkün değil. At G altı dünya şampiyonu, şimdi başka bir fikri var. E beş karesini boşaltmak istiyor. Ancak bazı durumlarda atı F dört karesine gelmek istiyor. Çünkü rakibin siyah renkli fili verebileceğine inanmıyor. Çünkü çok değerli bir filo. Kale E üç. Krzysztof da çok iyi oynuyor bu bölümü. Kale E üç, kale B üç tasarlıyor. Ve eğer bu kaleyi kesersem, B dikeyini kapatırsam az önceki tehlikelerin hiçbiri olmayacak diyor ve aslında kazanan fikri buluyor. Ancak şimdi küçük taktik detayları işlemesi gerekiyor. At F dört, G ikideki piyona saldırarak G dört. H, e, H alır G üç yapmak mümkün. Geçerken almak burada fakat bir şey değiştirmiyor. Çünkü e, at yine şutlanacak ve G üçteki piyonu beyaz koruyarak devam edebilir. Çünkü açmazdan ötürü korumuyor gibi görünse de şu anda destek veriyor ve siyah istediğine ulaşabilmiş değil. Fil E beş gibi bir hamleye ise basitçe kale B üç oynayabiliriz. Tüm fikrimiz buydu. Siyahın buna izin vermemesi lazım. O yüzden fil G altı. Ve bu pozisyonda artık görüyorsunuz kale B üç engellendi. Çünkü kale B üç gibi bir hamleye at E iki, at D dört gibi çok e, seri bir atak var. D dört karesine ulaşan bir at çok etkili olacak. Örneğin at D dört ve e, kale B sekiz oynarsanız eğer bu pozisyonda vezir B sekiz ve sanıyorum materyal kaybediyorsunuz. Nasıl koruyacak? Vezir D üç oynayacak korumak için ve vezir B iki. Gördüğünüz gibi B dikeyi açıldı ve devam ediyoruz. Açık B dikeyinden girmeye devam ediyoruz ve pozisyon beş altı gösteriyor ama hemen e, bu kadar yüksek değerler görmek zor. En azından şunu söyleyebiliriz. Materyal kaybı e, vezir kanadındaki piyonların düşmesiyle devam edebilir ve şah çok zayıf. Fil G altı, şah D bir çok güzel bir hamle. E iki karesini kontrol altına alıyor ve kale B üçü hazırlıyor ve belki de dünya şampiyonu gözünden kaçan fikir bu. F beş. Ee, gördüğünüz gibi makine çok büyük hata olduğunu söylüyor bunun. En azından fil E beş oyna ve saldırmaya devam et diyor. Fakat kale B üç fikri o kadar güçlü ki e, yine bu beyazlara üstünlük verecek, ancak bunu böyle oynamak gerekirdi. F beş, at alır D altı. Güçlü bir hamle. Açmazdan anlık da olsa kurtulundu ve at D altı vurabildi. Vezir D altı.
Ve yine rakibimiz şu anda e, vezirle fil aynı çaprazda olduğu için dikkatli olmamız gereken bir durum olduğunu söylüyor. G F, fil H beş, dünya şampiyonunun fikri. F üç, yoksa at G iki var. Şah eğer gelinirse at G iki var. Çatal atıyor. F üç, vezir F altı. Baktığımız zaman makine altı veriyor ama burada pek çoğumuzun eli ayağına dolanabilir. Çok zor bir pozisyon. Ancak her şey kontrollü bir şekilde oynuyor burada Krzysztof Duda. Sadece son bir hata gelecek birazdan. Orada durmak ve yine bir antrenman pozisyonu olarak size önermek istiyorum bunu. E, fil C üç. Vezir istiyor. Vezir G beş. Ve bu pozisyonda Jean-Christophe Duda bilgisayarın gösterdiği kale H E bir hamlesini yapmıyor ki bu e, şah fikrinden ötürü çok iyi. Örneğin kale H E bire at G iki şahla yanıtlanabiliyor. Çatal yemiyor yani. Dolayısıyla bu pozisyonda vezir E dört gibi bir hamle yapıyor ve kale H E bir şansını kaçırıyor. Bu çok ilginç bir antrenman pozisyonu olabilir. Dünya şampiyonu burada zamanı dolmasına rağmen hızlı bir şekilde vezir G iki oynuyor ve e, nasıl diyeyim, önemli inceliği kaçırıyor ve birazdan göreceğimiz gibi beyaza şans vermeye devam ediyor. Bu pozisyonda makinenin gösterdiği hamle şah H yedi ve argüman şu: beyaz ne oynayacak? Beyazın ne oynayacağını görmek gerçekten kolay değil. Çünkü bütün taşlar savunmaya bağlı gibi görünüyor. Vezir B biri koruyor. Fil B ikiyi koruyor. Kale E bir gelemiyorsunuz çünkü at G iki çatal var. Vezir G iki, vezir A iki bir tehdit haline geldi. Ve ne yapacağınız çok önemli. Bu yüzden örneğin kale H E bir ile makine kaliteyi feda et diyor artık. Boş ver kaliteyi diyor. Alsın. Yeter ki kalene oyuna girmeye çalış. Ancak öyle bir şey ki beyaza boş hamle yaptırsanız bile siyahın ne yapacağı çok belli değil gibi. Vezir G iki ve F altı gibi hamleler var. F altı da benzer bir şekilde bir e, güçlendirme hamlesi pozisyonu. Bu arada D altı ile piyonu sürmek de mümkün değil. Çünkü o, o piyon çok fazla ileri gitmiyor. Gerçi makine beğendi benim hamlemi ama e, <laughs> çok ilginç. O piyonu e, ileri kadar götürmek mümkün değil. O piyon düşüyor ama F altı gibi bir hamleyle e, file beşi kesiyor örneğin siyah. E beş karesini kontrol altına alıyor ve kale D sekiz oynamak istiyor. E, oldukça zor. Beyazın taşları çok bir yere gitmiyor gibi görünüyor. Her şey birbirini korumak zorunda. Örneğin veziri buradan uzaklaşmanız da mümkün değil. Çünkü at D beş gibi bir açarak saldırı var. Hem kale hem de fil istekte. Oldukça zor pozisyon. Yani e, dilerseniz bunu antrenman materyali olarak kullanabilirsiniz. Ancak oyunda göreceğimiz gibi çok masum gibi görünen vezir G iki hamlesi, A iki ve H bir isteyen hamle e, çok ciddi şekilde refüte ediliyor, çürütülüyor. Kale H E bir, vezir A iki, vezir C iki, vezir C dört ve kale E sekiz. Bu ince şahtan ötürü kazanıyor. Şimdi geri dönüp bakacağız neyin farklı olduğuna. Şah H yedi oynanmış. Tabii ki kale E sekiz alınırsa burada taktik bir kombinezon var. İsterseniz siz yanıtlayın. Şah H yedi hamlesine ne oynarsınız? Burada önemli bir ayrıntı var ve niye bilgisayarın F altı oynamaya çalıştığını yine görebiliriz. Niye şah H yedi oynamaya çalıştığını görebiliriz. Çünkü kale H sekiz oyunu kazanıyor. Şah kaçamaz, almak zorundayız ve açarak şahtan ötürü dünya şampiyonunun tüm bunları görmüş olması lazımdı. Ve bu pozisyonda bu yüzden şah H yedi hamlesini yapmış olması lazımdı.
Ve daha sonrasında örneğin rakibi boş bir hamle yaparsa vezir G iki oynadığında az önceki numaralardan kaçınabiliyor olması lazımdı. Çünkü artık e, az önceki numaralar yok şah H yedi'de olduğu için. Evet, önemli bir. Bu arada antrenman materyali olmayı sürdürüyor çünkü hala e, çok ağır pozisyon. Ben sadece küçük bir bölümünü anlayabildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım. Çok ağır bir pozisyon. Yani büyük ustaların da dünya şampiyonunda zorlandığı bir konum olduğu belli. Vezir G iki. Zaten bu turnuva için dünya şampiyonu söylemiş idi. Yani e, çok iyi oynamadığını, yine de turnuvayı kazansa da çok iyi oynamadığını fakat e, kendisinin bu çok iyi oynamadan da kazanabildiği için mutlu olduğunu. Bu tip anları kastediyor olabilir. Çünkü çok karışık pozisyonları ancak onun anlayabileceği düzeyde pozisyonları o da anlayamadı ve e, zorluklar yaşadı. Kale A H bir, Vezir A iki, Vezir C iki ve birdenbire e, her şey kontrol altında. Kale B bir şah çekilmesi de hiçbir işe yaramıyor. Şah D iki oynuyor ve vezir burada sıkışmış durumda. Vezirler değişilirse zaten beyaz materyal önde. E, demiştim ya materyali kimse önemsemiyor diye, artık materyalin önemsendiği yere geldik. Çünkü çok taş değişilirse materyal üstün olan taraf taşları değişerek oyunu kazanabilir. Ve burada C dördü almak zorunda. Kale E sekiz, az önce söylediğimiz hikayeden dolayı şah H yedi zorunlu. Kale B sekiz ve artık beyaz kazanıyor fakat yine de zorluklar var. Çünkü vezir D beş, şah merkezde. Vezir D iki. Yine hala e, dikkatli olmak gerekiyor. Örneğin bu tip bir hata, şah C bir gibi bir hata at D üç ile yanıtlanabilir. Hem çatal var hem de saldırı devam edecek. Vezir D iki, fil alır F üç, şah C bir. Burada Duda çok iyi oynuyor buraları. Hiçbir şey hata yapmıyor. Vezir F beş. Dünya şampiyonu şu anda e, fazlasıyla materyal geri olduğu için vezirleri değişemiyor. İki kaleye karşı e, <laughs> atı var. Kale E üç, at E iki şah, şah B iki. Tabii kaleyi de feda edebilirdi burada ama at C üç fark etmiyor. Vezir C üç, vezir F dört. İki kaleye karşı fil oynuyor. Kolaylıkla kazanması lazım. O yüzden hızlı geçmeye çalışıyorum. Vezir D üç, F beş, kale F sekiz, F beş piyonunu istiyor. Vezir B dört, çıplak şahtan faydalanmaya çalışıyor. File dört, vezir B üç, vezirleri değişmeye çalışıyor. Vezir D dört kaçıyor tabii ki. Vezir C üç, vezir D altı. Pozisyon çok karışık olduğu için ve rakibin çok az zamanı olduğu için dünya şampiyonu terk etmiyor tabii ki. Kale F yedi. Onun bu mücadeleci ruhu zaten herkese örnek. Kale D yedi, vezir G bir, şah B iki, C dört. Ve sonunda materyalin bir kısmını geri veriyor. Capablanca'nın söylediği gibi eğer öndeyseniz materyalinizin bir kısmını hatta tamamını geri verip daha basit bir şekilde kazanmaya çalışın. O materyalin üzerine yatmaya çalışmak pahalıya mal olabilir çünkü. Kale dört, F dört, kale dört, vezir F iki, vezir D iki, C üç, şah C üç, vezir G üç. Aslında numaralar yapılıyor ama e, beyaz fazlasıyla güvende duruyor. Vezir H üç. İki tane geçer piyon oldu. Kale alır E dört, vezir G üç piyonları sürmek istiyor. Fakat o piyonları durdurmak kolay. Vezir D dört, H dörtteki piyon istiyor.
Ee, vezir G iki, şah C üç, vezir F üç. Şah çıplak olduğu için siyah zaten bunu oynuyor. En ufak bir şansı değerlendirebilmek için şah B dört, vezir F sekiz, şah A beş, vezir F beş. Burada yapılması gereken şey şahın ortalıkta gezmesinden korkmadan onu güvenli bölgeye almak hesaplayarak. Şah A altı, ee, G beş, piyonlar sürülüyor. Beyazın da bir geçeri var artık. A beş, kale yedi ve siyahın da artık şahı zayıf. Kale yedi, şah G altı, vezir G yedi, şah H beş, vezir H yedi ve şah G dörtten sonra kale E dört, vezir düştü. E çünkü şahı oynarsa veziri alıyor, vezirle kaleyi alırsa da vezirle alıyor ve gerisini kazanmak çok kolay. E, ilginç bir maraton, çok güzel bir oyun ve aslında birkaç tane materyal sunuyor bize çalışmak için. Oturup e, ellerimizi böyle başımıza koyup incelemeye değer pozisyonlar sunuyor ve e, gerçekten bu tip e, antrenman materyali önemli bir satranççının gelişiminde oturup o pozisyonu hesaplamak, analiz etmek ve daha sonrasında ona dair sonuçlar çıkarmak için makineyle analizleri kıyaslamak çok önemli. Ama bu pozisyon çok ağırdı. Ee, bunu kabul ediyorum. Benim de anlamam mümkün değildi. O yüzden üzerinde çalışılmaya devam etmesi lazım e, sporcuların. Evet arkadaşlar ve sevgili aboneler, üyeler, herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, videoya dair fikirleriniz varsa video altına yazmayı unutmayın lütfen. Zira bunlar çok önemli. Ben de elimden geldiğince okuyup cevaplamaya çalışıyorum her yorumu. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.